Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahman atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden. Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden. Bebekler hayta hayta yürümeden. Geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kurmuşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana Geleceğim diyorum. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi Sen bir zümrüdü ankaydın Elim tüylerine değdi Sevda duvarını açtım Sendeki bu tılsım neydi Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtemem Ne olur takvim sorma bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden... ...yaralarıma en acı tütünleri basacağım be. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana... ...on iki ayın birisinde... Kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte. Notalar karıştı. Ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır. Yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif. Ne güzellik. Ne de tat var baharsız güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyor. Biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman gelir benim yüreğimde toplanır. Dağların üstünden sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz. Bir yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evime bakışların satlanır. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Ne sen gurbetçisin, ne ben sılacı senden gayrısına bakmak mümkün mü? Gözlerimi esir alan dağlardan. Kapımı üç defa çalan postacı, adresinde yok diye notlar düşer. Eski adresimde bir hüzün eser. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimse kurumuş bir gül. Gizemli bir ıtır, domur domur kan, Yaba yaba yelde savrulur gönül, Firkatlı turnalar geçer uzaktan, Dalgınlığım debimetre tanımaz, Başım çarpar bir gemi bordasını, Düşerim bir girdabın ortasını, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden bezeklenir sevda haritam. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Laleler toplarım ben tutam tutam. Bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya, yerse lale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle hep aynı yerde oluruz. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş üç mevsim geçer. İlk yazla uyanır derin uyuyan. Tan sesine cıvıldaşır serçeler. Sevdadır alnıma namlu dayayan. Havuzuma ay ışığı dökülür. Bilirsin ki burada değilim artık. Ruhum yağmur yağmur göğe çekilir ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Gülde çiğ damlası buzum, sırçayım. Güneşe çarpınca param parçayım. Bir emirgandayım gandayım, bir kanlıcada, Üsküdar'da, Beykoz'da, Çamlıca'da. Şehir bir hançerken kan burgacında, Mekana sığar mı bu dolu yürek? Bu sevda çeşmesi, bu deli yürek. Baylanır, beklerken baygın düşerim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Saçlarına pütür pütür yapışmış, Gözlerinin rengiyle sıvanmış, Bir avuç kuru çiçek topladım kırılıp dökülmesinler diye sevgiyle, özenle tek tek topladım. Yürek fideledim zamanı ve mekanı. Hasat vakti geldi yürek topladım. Belli ki bu yılda vuslat gecikecek. Aşıdır, serumdur, besindir her umut. Ey sevgili, umudunu diri tut. Bedenim hür değil, mühlet ver bana. Er veya geç çıkıp geleceğim sana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Mevsimi geçiyormuş, geçsin varsın. Hep böyle dönüyor zaman tekeri. Biri gider, biri gelir mevsimlerin. Sonsuzluğu diri aşklarla kucaklarsın. Acılardan damatırsın şekeri. Sabrı da güzel olur çeyizi hazır kızların. En ışıltılı çağında yıldızların. Kaç bıldır öteden göz kırpar bana. Her umut bir yoldaş. Her dert aşina. Sorma, ıhlamurlar ne zaman çiçek açar? Beni güneşin ortasına atsalar da yanarım, pişerim, gelirim sana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman